Merhabalar sevgili izleyenler. Bayern Mümin Fenerbahçe maçına hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Baran Avşar. İki takıma da başarılar diliyorum. Maestro Müslüm. Timur. Adem. Adem verdi pasını Müslüm. Müslüm'de. Oo, hakem faul işaret etti. Dakika bir gol bir. Adem'in pası orada Çayır. Çayır. Çayır ilerledi. Çayır. Adem'in arkada müdahalesi Müslüm. Müslüm takımını ateşledi. Maç başlar başlamaz Müslüm takımını ateşledi. Orada veteran ekibinden İsmail Dizik var görüyorum ki dizinde. Timur. Adem, İsmail, Timur kaleci. Bir vuruş İsmail. İsmail. Vuruşunda kaleci başarılı.
Hadi beyler, hadi hadi. Orta saha, orta saha.
Geldi.
Yapma yapma onu bak. Kaldır kafanı.
Sakinsin, sakinsin.
Kaç abi sen? Apo abi içe gitsen. Kale indirin. Arkandayım abi. Bak ön karşı. Bravo, bravo.
Gel gel hadi.
Dön topa, konuşun bana bakma.
Adam var. Döndü. Geldi geldi.
Bas. Bas.
Gel lan.
Bravo.
İsmail, İsmail. <clears throat> Forvet İsmail'den daha yetenekli İsmail. 3 numara top hareketli. Müslüm'e sarı kart gelir mi acaba? Müslüm.
Biraz gel, biraz gel, biraz gel, tamam.
Müslüm arkaya doğru kaldırdı. Timur indirdi. İsmail yine yetişemiyor İsmail. Kaleciye kadar geldi top.
Orta saha, orta saha.
Bastı, bastı beyler. Önünde. Çok güzel gel.
Gel abi bak.
Sen de Adem, sen de rahat oyna. Önünde. Bas, bas. Bravo.
Kardeş. Hazırla.
Gir. Bizde bas. Gel abi bak.
Aç. Aç.
Orta saha, orta saha, orta saha.
Sağ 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 sağ.
Orta. Arkada bak, adam arkada.
Apo abi. Sen ortadakini al.
Dön çık.
Yanında.
İsmail golü kaydediyor. Hocam 9 numaralı İsmail.
İsmail hocam 9.
Evet, 2 İsmail olunca 9 İsmail yazıyoruz.
Bravo hocam. Çayır. Çayır orada İsmail'in müdahalesi.
Sakin.
Bravo.
Çok kolay top.
Adem, nerede İsmail abiler kaldı.
Kaldım. Bak şuraya İsmail abi ortada kal. Kal.
Bak gir, gir.
Bravo, bravo. Evet.
Hadi, hadi.
Abi %100'ünü yapın kalenin önünde. Baskıyı bırakmayın.
Evet. Topla gel Timo.
Baskını yap.
Arka, arka. Beyler. Ben de bura.
Sıkışma, sıkışma. Sıkışma oyunu.
Arka,
Beyler defans yok.
Bir daha, bir daha.
Defanslar forvet ol be.
Arkadaş üstünden geçti ya.
Bravo, bravo.
Tersi mi gidiyorsun abi? Düşürme bizi. Çıkıyordu ya. Garanti oynuyor, zorlama. Adamlar çok yakından oynuyor. Gerek yok.
Can abi arkana alma.
Çok iyi.
Sık.
Güzel, Tamam, tamam, tamam.
Bir daha, bir daha.
Sakin.
Geldi. Sakin bak. Çok iyi.
Bravo.
Hadi.
Çınar, Çınar, Çınar.
Abi rakibin mi? Aynen aynen.
2 2.
Apo abi. Kalenin önünü kapat.
Çok iyi. Yapış. Yapış sıçrama. Yapış sıçrama.
Görüş açısı verme.
Biraz sağ yap. Sağ yap yapış.
Şoyur direkten.
Oyna oyna. Bak bak Ali.
Haydi. İsmail abi.
İsmail'in pası Müslüm. Müslüm. Çok ince Müslüm. Bileklerine hakim bir topçu. Adem'i kaçırdı orada. Müdahale geldi. Yahya. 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 Oyunda hocam. Oyunda. Bayern Münih'de. Orada Timur'a yapılan bir müdahale.
Orta saha, orta saha.
Döndürdüm döndürdüm.
Apo bırak. Vurdurma. Sakin bak. Apo sen de bastın ya.
Bak. Sek. Bravo bravo bravo.
İsmail uçarak.
Defans yerine dönsün.
Ben ayak pardon.
Sakin. Gösteriyorum gösteriyorum.
Gösteriyorum da elini görmedim.
Çayır. Çayır verdi pasını. Orada alveri güzel yaptılar. Vuruş kendi takım arkadaşından döndü.
Hadi bas bas.
Adem. Adem attı fake'i verdi Müslüm'e. Müslüm ilerledi. Attı çalımını sol ayakla Müslüm, kaleci başarılı. Müslüm.
Bir kalsın gerisi gitsin. Bir kalsın.
Geri geri.
Arkaya doğru Yahya. Yahya verdi pasını. Timur, İsmail. <clears throat> Orada karambol.
Bir daha arkamısını yaptım. Hayır yapma ya. Ya neyin beşini deniyor?
Müslüm. Müslüm, Timur. Timur.
Sakin.
Oo! Timur İsmail işbirliği. İsmail'i kameralara bekleriz.
Defansa çalım yok dedim, bir çıkartmaya çalıştım.
Neyse.
2 oldu.
9 İsmail değil mi?
Ya niye ben varım yanında? Niye ileri atmaya çalışıyorsun?
Naim dışarıdan takımına destek oluyor Naim. 3-5-2'nin mucidi Naim.
Müslüm neler yapıyor bugün? Müslüm. Orada Müslüm'e dur dedi Fenerbahçeli oyuncular. Yatırdı Müslüm'ü yere. Adem kalçasını koyuyor. Adem iptirasla abartmış. Orada karşı atak şimdi. <clears throat> Hocam sarı kart. Sarı hocam. Hocam. Şöyle hocam uyar. Sarı sarı.
Ümit Hoca. Ümit Hoca.
Hocam tamamen hata kesiyor. Arka tarafta topla buluşacaktı. Yani top geçmiş olsaydı topla buluşmayacaktı. Aynen İsmail. Diğer İsmail.
Hocam 3 kişi var zaten. Bir var izlesene.
<clears throat>
Tamam öyle okey de destek geliyor hocam ya.
Adem hata kesiyor. Topla buluşacaktı top gelse.
Ben varım ya zaten arkası kanka.
Yo yo direkt adama geliyordu o yüzden.
Bitti artık, bitti. Tamam uzatma, devam. Baraja geçsene alo.
Vardaki bile varla yok arasında.
Kenan abi, abi espriyi bırakalım artık. Bak 12 oldu saat. Abi sakin olalım, uyuyalım ya. Cansın abim. Çayır. Çayır orada Adem aldı. Abi bu adamın ismi ne abi?
Salma Müslüm, salma Müslüm.
Çekti topu. Müslüm'ün müdahalesi Çayır'a şimdi. Çayır. Orada vuruş kötü. Naim abi. Naim abi. Naim abi. Gel gel Allah aşkına. Ya Kenan abi ne diyorsun ya? İsmail. Evet şimdi ben birinci spikeriniz Baran Avşar olarak yanıma yardımcım Naim abimize 3-5-2'nin mucidi.
Çok yalnız kalıyoruz bak burada. Bir kişi gelsin orada.
Evet orada ahlaksız Adem'in bir faulü. Evet 3-5-2'nin mucidi geliyor. Naim abim geldi. Beni yalnız bırakmıyor. Naim abi hoş geldin.
Müslüm. Fazla köşelere inme.
Hocam bir daha el hareketlerini görebilir miyiz? <laughs> Abdullah. Evet. Naim hocam. Şimdi takımını dışarıdan izleme fırsatı buluyorsun. Neler düşünüyorsun? Maçın şu an 10. dakikasına doğru yaklaştık. Neler söylemek istersin takımın hakkında?
Hocam skor kaç kaç?
Hocam skor iki farklı bir skorumuz var diye tahmin ediyorum. 3 de olabilir. O şekilde. Golleri İsmail attı. 2 tane İsmail attı diye biliyorum. Neler söylemek istersin hocam?
Şu an defans yerinde iyi mücadele ediyor. Sadece Müslüm biraz daha Adem ve İsmail'le iyi oyun kurup Defanstan gelen arkadaşlarına yol açmaları gerekiyor.
<clears throat> Hocam peki sana bir sorum olacak. Normalde haftalardır orta sahanın bel kemiği olarak örümcek rolünü her zaman sen alıyorsun. Çünkü Bayern Mümin Naimsiz asla düşünülemez. Bugün senin yaratmış olduğun boşluk sence takım içerisinde doldurulmuş mu? Ne demek istersin?
Ya bu beklenti zaten Adem için gerekliydi.
Hocam peki Adem bu yükü kaldırabilir mi sence? Neler düşünüyorsun?
Adem şu anlık izlediğim kadarıyla göstermiyor. Şu an Müslüm sağ olsun bütün Adem'in, İsmail'in açıklarını kapatmaya çalışıyor. Zaten gelecekteki önemli yıldızlarımızdan bir tanesi.
Hocam peki şunu diyebilir miyiz günün sonunda? Adem cırt diyebilir miyiz?
Adem zaten her zaman cırt da. <laughs> Kaan, aferin Kaan.
Evet, kaleci Kaan genç yetenek o da hocam. Hocam Timur'u beğendim ben bugün.
Timur yok.
<laughs> Hocam maşallah dediğimiz vallahi bir gün yaşamıyor. Oo. Müslüm de evet Adem.
<laughs>
Hocam anlık bir nazar değdirdik.
Timur Ninja kaplumbağa olmuş hocam.
Hocam evet. Ninja Kaplumbağa. Arkada bir boşluk var. İsmail arkaya doğru sarkacak. Bura!
Aferin Kaan. Kalça gitti.
Nereye düştü lan? Kalçasının üstüne mi düştü?
Hadi bakayım ters es. Resmen oluyor ben. Müslüm. Müslüm orta sahada hiç top alıp dağıtmıyorsun gülüm. Ama gösteriyorsun da Adem.
Ana birisini bilekli. Bunu sana vereyim.
Kim bu?
Geçen maçtan düştü o.
Yok abi uzun ne kullanıyor? Ha yakın.
Duydu ha seni. <laughs> Vallahi duydu.
Vallahi yok abi ya uzun uzun abi bu takıma karşı uzun kullanamazsın ki. Ver Müslüm abi daha. Ver Müslüm abi ver.
Yahya. Müslüm. Orada Müslüm kaptı. Müslüm. Orada bir vücut çalımı. Adem. Adem. Adem top çıkıyor. Of. Hocam peki Bayern Münih'in oyun zekası hakkında ne düşünüyorsun? Kapasite anlamında neler söylemek istersin? Senin yokluğunda.
Hocam benim yokluğum varlığım fazla bir şey yapmıyor. Sadece defans.
Hocam çok mütevazisin. Dışarıda böyle konuşmuyordun. Şimdi kameralar oynama hocam. Naim hocam.
Bak defanstaki arkadaşlarım sağ olsun bir tane adam varken ikisinin defansa durması biraz abes duruyor.
<laughs> Şöyle göstereyim. Hocam yine de savunma önceliğini ön planda tutuyorlar. Olabilir yani. Kişisel tercih hocam.
Hocam defansta adam yokken boşu boşuna 3 tane adamın defansta kalması, 4 tane adamın defansta kalması biraz abes bence. Çok kötü durum.
İşte oyunun içerisinde bir lider lazım hocam bunu kontrol edecek.
Onun için işte kaptanımız var.
Yoksun hocam.
Kaptanımız da sağ olsun hiçbir şey yapamıyor.
<laughs>
Kaptanımız. Yahya çıksana oraya gülüm.
Kaptanımız.
Şimdi önde arkada kimse yok. Çık kal burada. Kal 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 kal. Gitme gitme. Teke tek. Teke teke İsmail alır onu. Alır abi alır.
Doğru hoca. Hoca doğru.
Çok basit.
Ben Müslüm de burada ilkokul arkadaşım ha.
Vallahi.
Ha. Buradan İsmail Temir'den. Yan sınıfta okuduk yani. Aynı sınıfta değil de yan sınıftaydık. Biz yaşıtız Müslüm'le.
Görüşünü kapat.
Timo al o adamı Timo. Arkadaki adama gitsene.
Sola vurursa asar sola. Biraz daha sola gitse asıyordu. İyi bir frikik. İstanbul nasıl geçti Naim abi?
İyi ya. Allah'ım.
Tanışma nasıl oldu? İyi miydi?
İyi ya.
Verdin mi ayarı? <laughs>
Ya ayar değil de gittik konuştuk sessiz sakin.
Gerici değil mi biraz?
Gerici o kadar değil ya. Hani iyi insanları, amcaları iyi, amca sağ olsun.
Nasıl insanlar? Ailesi falan iyi mi?
4 tane amcası, bir baba. Konuştuk ettik de. Nasipse bu hafta bir şeyler olacak.
Şey, nişan gibi mi?
Söz, isteme.
Söz. Ha isteme. O zaman İstanbul'a mı gidilecek yine?
Yine. Yine sana iş düşüyor. Aferin. Önde önde hemen hemen hemen. Çok iyi.
Uf.
Çok iyi bıraktı.
Çok iyiydi. Abi transfer edelim seni ya. Haftaya. Bizim takıma gel.
Ya bunu <clears throat> nasıl diyeyim ben sana?
Ayıp olur diyorsun.
Ya ayıp bu olur zaten. Çünkü bilmiyordum ki bu kadar iyi takımın olacağını. Bak sizin takım iyi. Siz bu şeyler şimdi
Ya bugün yenildiğimize bak. Of çok acımıştır onun canı ya. Çok acıdı onun canı. Bugün yenildiğimize bakma ya. Bugün.
neye yenildiniz ki?
Ha bugün ne yenildik? Kenan abiler harbiden çok iyiydi. O Mehmet abiyle İsmail abi var ya. Birisi uzun boylu, bir tanesi solak.
Sizde.
Onlar siklemeden geliyor maç. Oradan buradan siklemeden geliyorlar. Yok diye benim işte ayağım. Onun da ayağı kırıktı, doğru söylüyor. Stres kırığı vardı.
Sizin o Mami niye gelmiyor?
Mami bugün çalışıyor, gelemedi. Mami çalışmıyor da işi var herhalde. Mami memur normalde. Mami gelmesi lazım. Ben yoktum. Benim yine bacağım çok kötü. Sen var mıydın ben sakatlandığımda? Vardım. Ben yırtık çıktı abi benim burada.
Hangi maçta? Pars'ta.
Kral Pars maçında. Ben bir kramp girdi ya.
Allah Allah.
Ben gece boyunca uyuyamadım acısından. Böyle zonk zınk zınk zonk diyor. İlk defa bacağımı zonkladığını hissettim. Gittim ertesi gün doktora. Dedi yırtık yani bu. Ya kanama vardı zaten. Benim davul gibi oldu bacağım. Bu iki katına çıktı böyle yani.
Ne dedi?
Yırtık var dedi yani.
Yırtık var dedi. Ne yapman gerekiyormuş?
3 hafta hiçbir şey yapmayacaksın. O siktir lan. Adem. Dedi 3 hafta hiçbir şey yapmayacağım. Ben bacağım iyi hissediyordum yani kıvırıp şey hani hareket şeyim gelmişti. Hani hareket aha. Aha. Bugün oynadım yine ağrıttım bacağımı salak gibi.
Yapmasaydın.
Ya zaten oynayamadım. 10 dakika sonra yürüdüm.
Ya oynayamadım başka, oynamamak başka. Anladın mı? Oynamasaydın bu sefer ayağın ağrımazdı.
Tabii. Hem de haftaya hazır olurdum yani.
Bizim Arda'yı var ya Kenan abi. 7-8 tane bacak arası attı Kenan abi. Arda'ya. Aralıksız bak. Aralıksız. Orhan abi gitmedi değil mi?
Hı?
Orhan abi gitti mi?
Yok.
Burada değil mi?
Hı. Senin bu haftaki maçta 6 tane oluyor değil mi?
6.
Onu seninle benim hesabımız var. Onu Orhan abiye yansıtacağım, tamam mı? Lig maçları.
Peki tamam. Öyle mi oldu artık?
Yani benim sana 3000. Doğru mudur? 6 maç.
Aynen. Ben not aldım hepsini onların ya.
O geçen yazdım zaten 4 taneydi. 2 tane daha oynadı.
Aynen 6 doğru 6.
Şimdi şey...
Ben şeyden hesapladım abi, yüklediklerimden direkt.
Hı?
Ben yüklediğim videolardan hesapladım direkt zaten. Hani gidip çekip yüklediğim videolar var ya YouTube'a.
Anladım.
İyi izleniyor ha videolar falan. Takip ediyor mu bilmiyorum.
Ediyorum ya.
Yani lig maçları izliyor. Muhtemelen orada karşı taraf da benim çektiğimi görüyor ya. YouTube'da aratıyorlar.
Hı.
Buluyorlar, izliyorlar. Şeylerin bu Feritleri biliyorsun değil mi sen, Akrep Gücü?
Hı.
Ben Hasan abi var. Hasan Toprak. Biliyor musun onu?
Yok.
Akrep Gücü'nü onlar bakıyor. Akrep Spor mu? Akrep Gücü mü ne? Attım linki onlara. Onlar da sağ olasın kardeşim teşekkür ederim falan filan yazdı. Yani Feritlere falan. Onlarla da aram iyi benim. Of. Müslüm.
Alan sen
Hocam Müslüm.
Hocam. Hocam. Hayır dakika anlamında dedim ya, bir şey yok.
Ha ben de.
Ha yok yok. <laughs> Ben sen çağırdım mı anladım.
Güzel çıkar.
Hı hı.
Adem Bağcına bağla.
Biraz açın biraz açın.
Adem.
Yeter mi hocam?
Adem'le de biz çok eski tanışıyoruz. Benim en yakın arkadaşımla aynı lisede okuyordu Adem. Bizden büyük gerçi de o. Çok eskiden de maç yapıyorduk Adem'le de. Yani 5 yılı geçiktir yani. Adem kaçlı be? 2001'li mi 2000'li mi Adem? Adem sen kaçlısın?
Müs. Düşme.
Doğum yılı.
Adam vermiyor sonuçta yapacak.
2001 aynen 2001.
Pozisyon bittikten sonra uyarını yap kaptan.
Tamam kaldır, İsmail abi indiriyor bana.
Ne anlamında diyor.
Niye tutamıyorum şu topu ya? Güzeldi güzeldi. Çıktı çıktı çıktı. Ya yazsın. Ya onu yapmaya çalıştım zaten. Şöyle ya, ayağımın içine geldi. Rahatsın. Hey hadi.
Yatır ayağını yatır. Evet hocam.
Sonra dediler ki bir şey yapman gerekiyor. Millet bir de şampiyonu yoktu ya U12'de.
Evet. Gidemiyorsun yani şey.
Gidemiyorsun aynen. Sonra dedim ki o zaman şey yapalım.
Bir de şey var ya abi. Aylık aidat da alıyorsunuz ya. O olay zaten bitiriyor.
Çok bitiriyor. Adama gelip şikayet ediyor.
Ya da anası babası orayı izlemeye geliyor.
Geliyor ha. Çok vardı.
Bunu bana bıraksanıza.
Ben mesela o gün ulan bir gittim oraya 15 dakika önce falan gittim.
Lan bana bırak
Özkan abi oturmuş, çocuklar şöyle tellere yapışmış dedim. Ne yapıyorsunuz lan siz falan filan dedim. Hani böyle artık tanıyorlar ya bana <laughs> falan. Bir de hepsi de tatlı şerefsizlerin. Dedim ısındınız mı falan, ısındık. Ondan sonra işte Berke dedim girer girmez dedim. Birkaç koşu yapın dedim. Git gel yapın dedim. Sonra ısındırdım onları. Çıkışlarını yaptırdım. Şut atmaya bile vakit kalmadı. Hocam dedim bir 5 dakika dur dedim hakeme. Yok dedi hocam dedi işte arda arda bilmem kaç maç falan var. Sonra başladık. Uf, iyi açtı barajı da. Zevkli aslında değil mi? Şey yapmak. Çocukları yönetmek. Ama U16'ya falan gelince işler çok değişiyor. Yani.
4 tane grubum var falan biliyorsun değil mi? 4 grup başlayacak.
Neler başlayacak?
11, 13, 15, 17 hep tekler.
11, 13, 15, 17.
15, 17. Çok sıkıntı yani.
Yani çocuğa aktarmak zor ya. Küçük ya abi. Hani kesinlikle çok zor. Şimdi aktif olarak 4 tane olacak. Saydıkların olacak değil mi? 12-13 olmayacak mı U12'ler?
12 bitti. 14 de bitti.
13'e çıkmayacaklarmış da çocuklar.
16 da bitti. Çıkıyor işte bazı yetenekleri
Hayır 13 grubumuz var değil mi? U13 grubumuz.
var. Var o sayede şimdi antrenman grubu olacak.
Ha. Peki onları ne zaman başlayacak?
Onlar sağlıklı sene.
Ha. O zaman Kenan abi yanlış söyledi bana. Böyle Şubat Mubat dedi bir şeyler dedi U13 için. Karıştırdım acaba?
Tam Şubat. Aa şimdi 13, 11, 13, 15, 17.
Seneye dediğin şey o mu?
Tam işte seneye demişti sana.
Ha.
Aralıkta demişti seneye demişti anladın mı?
Hadi lan. Ali abi arkanda. Can abi sen de kazandır.
Çok iyi. Çok çok iyi.
İşte sol ayağı yok ya.
Yo.
Sol ayağı olsa.
Çocuk da zıpır ha, Çayır.
Çayır iyi.
Zıpır. <laughs> Yavaş ya. Of, kolu kolu.
Omuz gitti.